Abi sen oluyordu.
Anam biz bu yarışı yapmaya kalksak demek ki hiç başaramayacağız lan.
Ah!
<laughs>
Hadi atla.
Evet. <laughs> Sırayla gelin. Sırayla.
Aha.
Hey!
Kalk. Atlas sırada.
Atlas acele ederse dördünü de yiyebilir ha. Hadi be. <laughs> Biz Atlas'la ikimiz karnımızı doyuracağız.
Ya ama hep aynı şey oluyor.
Kalk.
Biz aç kaldık seninle Rüzgar.
Aha, Atlas diyor. Siz atmayı bekliyorum. Haydi ya.
Ya beceremedi gördük. Aha kalk.
Oho.
Yine olmadı.
Oho. Rüzgar bitirir beni.
Aha kalk, ben geldim. Ben geldim. Kalk.
Ah, yavaş attım ya.
Şimdi hepimiz yaptık.
Kameranın yanına gitti.
Son tur Atlas.
Hı.
Ve son atış. Ve son atış. Tam isabet.
Evet.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.